Adı Minişler Ay Minişler Otelde Kaza. Evet evet. Kızım yine mi? Sana ben kaç kere dedim o telefonla, ay iPad'le bilgisayar birlikte oynanmaz. Her gün aynı şey, her gün aynı şey. Ya anne sana ne? He, bana ne değil mi? Her bir gözlerim bozulsun. Hadi sofraya, sofraya. Baban seninle konuşacak. Öf. Geliyor mu? Geliyor, geliyor. Öf be. Durdurayım da. Ne oldu baba? Bak kızım, ben sana o telefonu, o bilgisayarı sana bırakacaksın diye kaç kere dedim. Bilmem. Çok bayağı bir dedin. Bir de düşünüyor ya, bir de düşünüyor. Ya baba ya size ne? İstediğim her şeyi yaparım ben. <sighs> Ama o telefon, o bilgisayar elinden bırakılacak. Anne ya. Baban ne diyorsa o kızım, bana anne ya deme. Çat. Hiç beni anlamıyorlar. Bence bir tatile gidelim. Telefon, iPad ve şarj aleti ne olacak? iPad'in olacak daha doğrusu ya. iPad'ini ve şarj aletini ben alırım. O gör, bilmediği çekmece var ya hani hiç göstermemiştik biz ona. Evet. Oraya saklarım. Tamam o zaman. İyi olur. Hadi ben ay <laughs> sen gidip bir, bir o taraf falan araştır. Yarın sabah hemen gideceğiz. Tamam. Kızım. Hemen bir şeye bakabilir miyim? Öf tamam, ben de zaten iPad'imle oynayacaktım. Ay geçemedim ya. Hmm, kardeşin hala mı uyuyor ya? Her neyse. Otel bir rezervasyon yazdıralım. Tamam. Tamam. Yarın sabah, ay bu gece iyi uyuru. Yarın sabah erkenden yola çıkıyoruz kızım. Ee, şimdi yarın sabah olsun, ben o iPad'in şarj aletini falan çıkartırım çantadan. Tamam o zaman. Sabah olunca.
Uy. Ew. Bugün tatile gideceğiz. iPad'ime şarj aleti olmazsa olmaz. Tamam. Gardıroptan şu şeyleri çıkartayım. Ah tabii plaj topum. Hı. Hı. Atalım buraya. Kardeşim hadi sen de kalk. Ee, ne oldu? Tatile gidiyoruz. Yaşasın. Topu unutmayalım. Anne. Bir dakika. Ne oldu kızım? Tatile mi gidiyoruz? Evet kızım. Oley! Tamam ben bir kıza bakayım. Şunları da alayım. Bekleyelim. Annen çantayı yerleştirir. Hadi kızım sen arabaya git. Ee, ben bunları toplarım. Tamam anne. Ay. Bekleyeyim bari. Bekleyelim. Hadi gideceğiz. Hı, hadi bakayım. Bu iPad'le şarj aleti. Hı, tamam. Yandaki çekmeceye atalım. Hı. Bu iş sığmadı. Ha, sığdı. Bunu da buraya atalım. Hı, tamam. Kapatalım. Uy. Hı. Şu topu alalım. Topu buraya koyalım. Valizli de. Şunu sarayım. Olmadı ama olsun. Hadi. Şunları ben bagaja koyayım. Hı? Tamam. Bagaja koydum. Hadi binelim. Hmm. Otele giderler. Hmm. Hmm.